on Haziran'da doğanların spiritüel özellikleri, zihinsel netlik ve çok yönlülük. on Haziran'da doğanlar, zihinsel netlik, çok yönlü düşünme yeteneği ve etkileyici iletişim becerileriyle dikkat çekerler. Bu bireyler, öğrenmeye açık ve yaratıcı enerjileriyle çevrelerindeki insanlara ilham verme potansiyeline sahiptir. Ruhsal olarak, bilgiyi toplamak, analiz etmek ve bu bilgiyi başkalarının faydasına sunma misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. on Haziran doğumlular, ruhsal anlamda hızlı düşünme, uyum sağlama ve iletişim gücü taşırlar. Karmaşık durumları hızlıca analiz etme ve çözüm üretme becerileri vardır. Öğrenmeye olan tutkuları, onları hayat boyu birer öğrenci haline getirir. Bu bireyler, iletişim yetenekleri sayesinde bilgiyi paylaşma konusunda oldukça başarılıdırlar. Fikirlerini açık bir şekilde ifade ederken, aynı zamanda başkalarının görüşlerini de anlamaya ve değerlendirmeye açıktırlar. Hayata yaklaşımları. on Haziran'da doğanlar, hayata dinamik, meraklı ve esnek bir şekilde yaklaşırlar. Onlar için yaşam, sürekli bir öğrenme ve keşfetme sürecidir. Sosyal çevrelerinde etkileyici bir figür olarak öne çıkarlar ve yeniliklere karşı her zaman açık bir duruş sergilerler. Olumlu özellikleri. Zihinsel netlik, karmaşık durumları hızla kavrayarak etkili çözümler üretirler. Etkileyici iletişim, düşüncelerini net ve ikna edici bir şekilde ifade ederler. Çok yönlülük, birden fazla alanda bilgi ve deneyim kazanma konusunda isteklidirler. Hızlı öğrenme, yeni bilgileri hızla özümseyerek hayata geçirme becerileri güçlüdür. Yaratıcılık, fikirlerini yenilikçi bir şekilde şekillendirerek çevrelerinde fark yaratırlar. Geliştirilmesi gereken yönler. Dikkat dağınıklığı, aynı anda birçok şeye ilgi duydukları için odaklanmakta zorlanabilirler. Kararsızlık, farklı seçenekler arasında hızlı bir şekilde karar vermekte güçlük çekebilirler. Yüzeysellik, çeşitli ilgi alanları nedeniyle bir konuda derinleşmeleri zor olabilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. on Haziran'da doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Odaklanmayı geliştirin. Enerjinizi bir projeye veya hedefe yönlendirerek daha derinlemesine çalışın. Duygusal dengenizi koruyun. Yoğun zihinsel aktivitelerinizi meditasyon veya farkındalık çalışmalarıyla dengeleyin. Bilginizi paylaşın, öğrendiklerinizi başkalarına ilham vermek için kullanın. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, pusula, yön bulma, çok yönlülük ve netliği temsil eder. Element, hava, zeka, iletişim ve hareket enerjisini ifade eder.
Spiritüel hayvan, kelebek, dönüşüm, adaptasyon ve hafifliği simgeler. Şanslı renk, parlak mavi, berraklık, zeka ve özgürlüğü ifade eder. Mantra, zihinsel netliğim ve çok yönlü enerjimle dünyada pozitif değişimler yaratıyorum. Karmik görevleri. on Haziran'da doğanların en büyük karmik görevi, çok yönlülük ve iletişim becerilerini başkalarının hayatlarını iyileştirmek için kullanmaktır. İnsanlara rehberlik ettiklerinde ve onlara yeni perspektifler sunduklarında ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, çok yönlülük ile derinleşme arasında bir denge kurmaktır. Hem farklı alanlara ilgi duyup hem de belirli bir konuda uzmanlık geliştirdiklerinde daha büyük bir tatmin ve mutluluk elde ederler.